Bahçeli.
Bahçeli!
Bir daha.
Hak'tan gayrısına aman dilemedik ki. Hak'tan gayrısına aman dilemedik ki. Elif gibi doğru olduk, eğilmedik ki. Elif gibi doğru olduk, eğilmedik ki. Ne sellerle cebelleştik, yenilmedik ki. Ne sellerle cebelleştik, yenilmedik ki. Umutların eksilmesin, başaracağız. Umutların eksilmesin, başaracağız. Bugünler zor çetin ama atlatacağız. Bugünler zor çetin ama atlatacağız. Sabır denen o taşları çatlatacağız. Sabır denen o taşları çatlatacağız.
İlçe Başkanım, Sayın Belediye Başkanı adayım, Sayın Meclis Üyesi arkadaşlarım, değerli köylülerim, Yeni Mahalle sakinleri. Hepiniz iftarımıza hoş geldiniz.
Çok kıymetli Esenyurt köylülerim, değerli arkadaşlar. Bu Ramazan akşamında bu Halil İbrahim sofrasını kurup bizi sizlerle bir araya getiren değerli kardeşlerime çok çok teşekkür ediyorum. Ta İzmit'ten kalkıp buralara kadar bize destek için gelen sevgili kardeşim İdris Çimen Bey'e ve ekibine şükranlarımı sunuyorum. İdris Başkan'la uzun zamandır tanışırız. Kendisi has bir Gümüşhanelidir, Gümüşhane milliyetçisidir. Velhasıl adam gibi adamdır, sizin içinizden çıktı, sizin gururunuzdur.
Bu butik şehirde ya komşuyuz, ya akrabayız, ya arkadaşız. Bizler bu şehre mutlaka ve mutlaka huzuru tekrardan getireceğiz. Kimseyi işiyle, aşıyla tehdit etmeyeceğiz. Ben gerçekten 31 Mart'ı bu topluluğu gördükten sonra, bu kalabalığı gördükten sonra, bu heyecanı gördükten sonra eminim, emin olun 31 Mart'tan hiçbir şüphem yoktu. Ama yükümüz inşallah o zaman başlayacak ve bu şehri sizlerle beraber, sizlerin desteğiyle yöneteceğiz. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun.